Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Lütfen video altındaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında bildirim alır, haberiniz olur arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Çok güzel bir model anlatacağım. İnşallah bana gelen resimdeki kadar da güzel yaparım. Ee, sade bir yazma. Yazmanın tonunda ipimi arkadaşlar şu şekilde de inci kullanacağım. En küçük boy beyaz inciyi de kullanabilirsiniz. Benimkisi gümüş renkli bir inci. Bir miktar ipimin üzerine aktardım. Modeli hep birlikte sizinle birlikte başlayacağım. Önceden başlamadım. Gerçekten son zamanlarda gördüğüm sıralı boncuk oyalarının içinde en güzeli diyebilirim. Ben modeli çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdi tığ battısı yapılmış bir yazmamız var elimizde. Hemen şuradan başlayalım. İpimi tığıma sabitledim. Başına bir kez aldım. Bakın. İpimi tığıma sabitledim. Başına da bir kez aldım. Hemen şu noktadan giriyorum. İki sıradan oluşacak. iki, iki çektim. İkili bir trabzan yaptık. Araya iki adet zincir çektim. Bu arada ben tığ battısını iki zincir çekerek yapıyorum genellikle arkadaşlar. Araya iki zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Hemen yanındaki tığ battıya giriyorum. iki, iki çektim. Bu şekilde ilk sıramızı kutucuk yapıyoruz. Başına araya iki zincir çek, başına bir aldım, yandakine girdim. iki, iki çektim. Araya iki adet zincir, başına iki aldım. Pardon, başına bir alıyorum arkadaşlar. Yandakine giriyorum. iki, iki çektim. Araya iki adet zincir, başına bir aldım, yandakine giriyorum. iki, iki çektim. iki adet zincir, başına bir aldım, yandakine girdim. iki, iki çektim. Yani modelimizin ilk sırası bu şekilde hep kutucuk halinde gidecek. Evet arkadaşlar, ben bir miktar yaptım. Üzerine şimdi modeli kuracağım. Dört bir kenarını bu şekilde kutucuk yaparak tamamlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi dört bir kenarı kutucuk oluyor. Şimdi modelimize başlayalım. İpimi tığıma sabitliyorum. Buradan ilk kutucuğa girdim, ipimi sabitledim.
İpimi sabitledikten sonra iki adet zincir çektim. Şimdi bir tane inci gönderiyorum. iki adet zincir çektim, bir inci gönderdim. İlmeğimi çıkardım. İncinin arkasından tığımı girip tekrar ilmeğimi tığımın ucuna alıp zincirin üzerine aktardım. Başına iki alıyorum. Bir kutucuk bırakıp ikinciye giriyorum. iki çektim, iki çektim, iki çektim. iki adet zincir çekiyorum. Yine bir inci gönderiyorum. İlmeğimi çıkardım. Boncuğun arkasından girdim. İlmeğimi aldım. Başına şimdi üç kez alıyorum. Aynı kutucuğa giriyorum. iki çekiyorum. iki çekiyorum. iki, iki çekiyorum. iki adet zincir çekiyorum. Boncuk atıyorum yine. İlmeğimi çıkardım. Boncuğun arkasından tığımı girdim. Çıkardığım ilmeğimi de aldım. Boncuğun içerisinden geçirerek incinin üzerine, zincirin üzerine getirdik tığım, e, boncuğumuzu. Şimdi başına dört kez alıyorum. Aynı yuvaya girdim. iki, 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 iki çektim. Burada üç zincir çektim. Boncuğumu attım. Bu son noktada üç çekiyorum. İlmeği boncuğun arkasından girdim. İlmeğimi aldım. Zincirin üzerine gördüğünüz gibi boncuğu gönderdik. Şimdi buradaki son yaptığımız trabzana girip sık iğne yaptım. Burayı sık iğne yaparak doldurup iniyoruz. dokuz tane sık iğnesi yaptım. Şimdi onuncuyu da yandaki kutucuğa girip sabitledim. Bakın bu şekilde.
Şöyle gösterelim. Bakın. Yaprak formu oldu. Şimdi ne yapıyoruz? iki adet zincir çekiyorum. Yandaki kutucuğa girip kapattım. Tekrar iki adet zincir çektim. Şimdi diğer modelimize başlıyoruz. Yani tekrar yapıyoruz. iki adet zincir çektim. İlmeğimi çıkardım. Boncuğumun arkasından tığımı girdim. İlmeği de tığımın ucuna alıp içinden geçirdim. Başına iki kez aldım. Hemen bakın bir kutucuk bırakıyorum. Yandaki kutucuğa giriyorum. iki, iki, iki çektim. iki adet zincir çektim. Yine boncuk gönderiyorum. İlmeğimi çıkardım. Boncuğun arkasından tığımın ucunu girdirdim. İlmeğimi de alıp çekmiş olduğum zincirin üzerine boncuğumuzu gönderdik. Başına üç kez aldım. Aynı kutucuğa giriyorum. iki, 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 iki çektim. Yine iki adet zincir çektim. Boncuğumu gönderdim. İlmeğimi çıkardım. Boncuğun arkasından girip ilmeği de ucuna alıp bu tarafa çekmiş olduğum zincire boncuğumuzu gönderdik. Şimdi başına dört kez alıyorum. Aynı kutucuğa giriyorum. iki çekiyorum, iki çekiyorum, iki çekiyorum, iki çekiyorum. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. Burada az önce üç çekmiştik ama dört çekmek daha ideal olacak arkadaşlar. Son noktada dört zincir çekiyorum. Yine boncuk gönderiyorum. Arkasından girdim, ilmeğimi de aldım. İçinden geçirip zincirin üzerine boncuğumuzu düşürdük. Şimdi buradaki son trabzana girip bir sık iğnesi yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedi, sekiz ve dokuz. Onuncu sık iğnemi hemen yandaki kutucuğa girip kapatıyorum. on. Bakın. İki zincir çekiyorum. Bir kez daha gösteriyorum. Yandaki kutucuğa girip sabitledim iki zincirimi. Tekrar iki zincir çekip boncuk atıyorum. İlmeğimi çıkardım. Boncuğun arkasından tığımı girip ilmeği de ucuna alıp iki zincirin üzerine boncuğumu geçirdim arkadaşlar.
Başına iki alıyorum. Bir kutucuk bırakıp yandaki kutucuğa girip iki, iki, iki çektim. iki zincir çektim. Yine boncuk atıyorum. İlmeğimi çıkardım. Boncuğun arkasından girdim. İlmeği de ucuna aldım. Zincirin üzerine geçirdim. Başına üç kez alıyorum. Aynı kutucuğa giriyorum. iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki çektim. iki adet zincir çekip boncuğumu attım. Çıkardım ilmeğimi, boncuğun arkasından giriyorum. İlmeği ucuna aldım ve zincirin üzerine geçirdim. Burada ilmeği biraz ters döner gibi oluyor arkadaşlar. Boncuğu geçirdikten sonra düzeltin. Şöyle düzgün bir şekilde alın. Gördüğünüz gibi. Başına dört kez aldım şimdi. üç, dört. Aynı kutucuğa girdim. iki çektim, iki çektim, iki çektim, iki, iki çektim. Bu son noktada zincirime dört çekiyorum arkadaşlar. İlmeğimi çıkardım dört zincir çektikten sonra yine boncuğumun arkasından girip ucuna da ilmeğimi alıp üzerinden zincirin üzerine geçirdim. Bakın şöyle ilmeğimizi düzeltebilirseniz daha güzel oluyor boncuğu geçirdikten sonra. Şimdi buradaki son trabzana girip sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu hemen yandaki kutucukta sabitliyorum. iki adet zincir çekiyorum. Yandaki kutucuğa girip kapattım. Bu verdiğimiz ara. Tekrar iki adet zincir çektim ve boncuk atıp ilmeğimi çıkarıp devam ediyorum arkadaşlar. Ben bir miktar kamera arkası yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben kamera arkasında biraz daha yaptım. Gerçekten dediğim gibi çok güzel, yapmaya değer bir model oluyor. Gördüğünüz gibi. Biraz daha yakınlaştıralım. Şuradaki modeli görmeyin. O başka zamanın bir modeli. Şu şekilde. Bakın çok güzel tek sıradan bir model oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.